bin dokuz yüz seksen dört yılında başladı üretim yolculuğumuz. Her geçen yıl sabırla, özveriyle, büyük emek harcayarak sağlam adımlarla yürüdük bu yolda. Kendimize her zaman kaliteli ürün üretmeyi düstur edinirken müşteri memnuniyetini en değerli politikamız olarak belirledik. Bugün her sektöre uygun teşhir ve depolama raf sistemlerinin üreticisi konumuna geldik. Bu ürünler market raf sistemleri, market ekipmanları, ahşap raf sistemleri, depo raf sistemleri olarak dört ana dalda toplanmaktadır. Yıllık toplam yedi bin beş yüz ton çelik sac ve profil, on bin adet ahşap tabaka ham madde işleme kapasitesine sahip tesislerimizde üretime devam etmekteyiz.
Biz kaliteli ürün elde etmenin yolunun deneyimli iş gücü ve otomasyona dayalı son teknoloji makinelerle üretimden geçtiğini çok iyi biliyoruz. Bu bağlamda Ar Ge'ye ve teknoloji yatırımlarına son derece önem veriyoruz. Kalite politikamız ve çevreye olan sorumluluğumuz adına I S O dokuz bin bir, I S O on dört bin bir, C E, T S E H Y B standartlarında üretim yapmaktayız. Dakikada sekiz adet raf ve arka pano üretimi yapabilen otomatik raf ve pano üretim hattı. Özel tasarım ürünleri kaliteli ve seri bir şekilde ürettiğimiz lazer kesim. Dakikada on metre delikli profil üretimi yaptığımız otomatik profil delme hattı. Elektrostatik toz boya hattı. Tam otomatik çalışan hat sayesinde saatte dört yüz adet parça boyanabilmektedir. Ürünler boya öncesi yüzey temizleme ve fosfatlama yapıldıktan sonra elektrostatik toz boya ile boyanır. Daha sonra iki yüz derece sıcaklıkta pişirilir. C N C kesim ve büküm makineleri. Otomatik sürücülü kesme kalıpları ve roll forming makineleri. Otomatik punta kaynak makineleri.
Tabaka halindeki ahşap ham maddeleri istenilen ölçülerde seri ve kaliteli bir şekilde ebatladığımız otomatik C N C panel ebatlama makinesi. Özel tasarım ahşap ürünleri sorunsuz bir şekilde ürettiğimiz C N C kesim makinesi. Kaliteli bir kenar yüzeyi için olmazsa olmaz otomatik P V C kenar bantlama makinesi. Demonte üretimlerde dünya standartlarında bir ürün kalitesi sağlayan Minifix delik delme makinesi. Bizim için üretimdeki kalite ne kadar önemli ise ambalajlama ve sevkiyat esnasındaki kalite de o kadar önemlidir. Bu yüzden ürettiğimiz her ürünü özenle paketliyor ve sevkiyatını yapıyoruz. Montaj işlemini üretim hikayemizin son noktası olarak görmekteyiz. Bundan dolayı üretimin her safhasındaki hassasiyetimiz burada da deneyimli montaj personelimiz tarafından devam ettirilmektedir. Proje ve tasarım ekibimiz müşterilerimizin isteklerini ve ihtiyaçlarını çalışmalarına yansıtırken, pazarlama ekibimiz de yeni ve mevcut müşterilerimizle firmamız arasında sağlam köprüler oluşturmak için var gücüyle çalışmaktadırlar. Bu özverili çalışmaların sonucu olarak bugün tüm Türkiye'ye hizmet verebilen, ayrıca yirmi beş ülkeye ihracat gerçekleştiren güçlü bir üretici konumuna gelmiş bulunmaktayız. Türkiye'de ve dünyada önemli markalar ve müşterilerle çalışan Özkan Raf, üretmeye ve bu yolda sağlam adımlarla yürümeye devam etmektedir. Birbirinden özel tasarım ve uygulamalarımız için sizi de ailemize bekliyoruz.